Cumhuriyetimize, sevdamıza, yuvamıza artı bir çocuğumuza Varol Kısa ile İstiklal yoluna hoş geldiniz. Nutuk. İstanbul'da çeşitli maksatlarla gizli ve açık olmak üzere kurulmuş parti ve dernekler adı altında bir takım kuruluşlar vardı. İstanbul'da önemli sayılabilecek kuruluşlardan biri İngiliz Muhipler Cemiyeti'ydi. Bu adından da anlaşılacağı gibi dost olanların kurduğu, İngilizlere dost olanların kurduğu bir dernek. Bence bu derneği kuranlar kendi şahıslarını ve kendi çıkarlarını gözetebilir, kendi çıkarları konusunda çarelerini Leon Gort, Lloyd Court hükümeti aracılığıyla İngiliz himayesini sağlamak için arayanlardı. Bu zavallılar İngiliz devletinin Osmanlı Devleti'nin bir bütün olarak kurmak ve himaye etmek isteğinde olup olmadığını bir defa olsun dikkate alıp almadıkları üzerine düşünmeye değer. Bu derneğin, bu derneğin başında Osmanlı Padişahı ve Halifesi Ruyi Zemin ünvanını taşıyan Vahdettin, Damat Ferit Paşa, Dahiliye Nazırı olan Ali Kemal, Adil ve Mehmet Ali Beyler ile Said Molla bulunuyordu. Derneğin Refat Bey, Firu gibi İngiliz militinden bazı macera hevesleri de vardı. Bu derneğin iki yönü de aynı niteliği taşıyordu. Açık olarak görülüyordu ki İngiliz himayesini sağlamak tek amaçları. Değerli dostlarım, yıllarca bize Mustafa Kemal'i kötülemeye çalıştılar. Yıllarca bize İngilizlerin dostu Mustafa Kemal diyenler oldu. Ama Nutuk kitabını okuduğumuzda görüyoruz ki gerçekler böyle değil. Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'nda yıkılmış, tamamen yok edilmiş, silahları ellerinden alınmıştı. Kurtuluş çareleri için bu çetelerin gelecekte neler yapacağını merak ediyorsanız lütfen kanalımızı takip edin, beğeni atın ve bize abone olun. Tüm gerçekler Wiki ailesinde sekiz yıldır. Kalın sağlıcakla.